Selamun aleykümle başlıyor. Arada villa, arsa, dolar, euro, imar planı. Bitirirken Allah'ın selamı üzerine olsun gene. Süper. Kayınço enişte, çok para var bu işte. Kafa Cumhuriyet değerlerine nankör, vatandaşın sorununa bakar kör, devletin malına bonkör, millete de diktatör oldu. Dedim ki ya bunlar bu kadar parayı çok seviyor. Bir kampanya açayım dedim ya. Ne verirler bakayım dedim. Bizim C H P'li milletvekillerine gittim. Dedim arkadaş Kocaeli'den başladım. Haydar ne veriyorsun dedim. Bir ton pişmaniye verin dedim. Aydınlılara gittim. Ne veriyorsunuz dedim. Beş ton incir veririz dedim. Tamam. Haluk Koç'a gittim. Ne yaparsın abi sen? Ya ben dedi doktor adamım beş yüz ücretsiz muayene yapayım dedi. Tamam dedim, ben de fizik öğretmeniyim. Bunların çocuklarına beş yüz saat ücretsiz fizik dersi. Başka Zonguldak milletvekilleri beş ton taş kömürü veririz dedi. Sivas milletvekili dedi ki ben bunlara bir şey vermem. Kamer Genç ne dedi? Kamer Genç dedi ki ben bunlara günahımı vermem. Ensar Öğüt Ardahan milletvekili dedi ki dört öküz beş ton da saman verir. Bizim İhsan Özkes var, müftü. Es, tanırsınız İhsan abi. Üsküdar adayımız şimdi bizim müftü, eski Beyoğlu müftüsü. Dedim hocam sen din adamısın. Sen ne